C L A yüz seksen iki bin on dört model. Maymuncukla kapı açma yapıyoruz şu an. Servis aracımızla geldik. Tüm anahtarlar kayıp. Bu araca anahtar yapacağız eğer içinden çıkmazsa. Şu an kapı kilitli. Açıldı. Ve şimdi bakacağız arabanın içinde mi diye. Bu nerede olabilir? Anahtarımızı bir bakabilir misiniz? Açtım kapıyı. Evet, kapı açıldı. Bir aracımıza kontrol edelim anahtar içinde mi diye. iki bin on dört C L A. Maymuncukla açtık tabii ki. Ezmeden, çizmeden, üzmeden, müşteriyi de üzmeden işimizi yaptık. Şimdi müşterimiz anahtarına bakıyor. Bulamazsa yeni anahtar kodlayacağız. Arkadaş anahtar. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz beş altmış dokuz altmış dokuz.